Serdar, konuşabilir miyiz biraz?
Tabii, buyur.
Bu evlilik meselesi ne olacak?
Dönüşü olmayan bir yola girdik artık.
Ciddi ciddi evleniyorsun yani.
Evlilik ciddi bir müessesedir Zehra.
Serdar,
Ya tamam, e, takacağım bir çeyrek altın zaten. Tamam, istemez.
senin için endişeleniyorum.
Gerçekten benim için mi endişeleniyorsun yoksa Ceren'i kaçırırız diye mi düşünüyorsun?
O kadın sana her an kötü bir şey yapabilir. İzlendiğini ya da yakalanacağını anladığı an senin gözünü kırpmadan öldürebilir Serdar.
Ben de ona her an kötü bir şey yapabilirim. Belki de evlilik böyle bir şeydir. Deneyeceğiz.
Bizim hala onun bağlantılarına ihtiyacımız var. Ondan öğrenecek çok şeyimiz var. Dikkatli ol, tamam mı?
Oluyorum. Zaten artık takip edilmiyor.
Biliyorum. Bir müddet risk almayalım dedik.
Bir an gerçekten benim için endişelendiğini düşünmüştüm.
Gerçekten senin için endişeleniyorum. Risk alıyorsun.
Almasam burada olamam. Hepimiz alıyoruz. Bu ülke hayatını riske atanlar sayesinde ayakta durmuyor mu?
Sen yine de dikkat et.
Tam yedi şehit.
Biri de albay.
Yine bir sürü ailenin ocağına ateş düştü.
Bu ülkenin düşmanı bitmeyecek.
Ya ben anlamıyorum, bizim Suriye'de ne işimiz var abi?
Ha işte. Bir de Suriye'de ne işimiz var diye sormuyorlar mı? İfrit oluyorum ben. Gürcan kardeş, İtalya'nın ne işi var? Fransa'nın ne işi var? Amerikalı'nın, Rus'un, hatta Çinli'nin ne işi var? Bunları sormak aklına geliyor mu?
Onlar orada mı?
Sadece ülkeler de değil. İşte bir sürü terör örgütü, paralı asker grupları.
Gürcan, dünyanın en zengin petrol yatakları orada. Yani yıllardır sömürülüyorlar. Ayrıca halkları susuz, aç, sefalet içinde.
Ya biz hepsini dağıtacağız. Kendi petrollerini adamlarına geri vereceğiz. Neden? Çünkü biz bu dünyanın zabıtasıyız, öyle mi?
Öyle birader. Aynen öyle.
Senin Suriye dediğin yer, şunun şurası yüz yıl önce vatan toprağıydı.
Sonu önemli değil. Maksat mazlumun yanında yer almak.
Lıkır lıkır içtikleri petrolü hepsinin boğazına diziyoruz. Dertleri o.
Sen içini ferah tut Gürcan kardeş. Olmadığımız masa yok evelallah. Tüm masalarda varız çok şükür.
Ya Mete başkanım olmasa var ya. Ya bu benim elimde kalır. Döverim ben bunu Hakkı dayı.
Öğrenecek. Anlayacak zamanla.
Ya bunlara ne diyorlardı? Bunların kuşağı Z kuşağı mıydı?
Yok, o kadar da değil. Gürcan Y kuşağı.
Ya ha Y kuşağı ha Z kuşağı hiç fark etmez. Biz bu meseleleri bunları anlatamıyorsak kimseye anlatamayız. Yani ülkemizin geleceği bu çocuklar.
Aslında zeki çocuk Gürcan. Baba olaylarını aşamıyor sadece.